Arkadaşlar merhaba. Bugün on birinci sınıf Türk Dili Edebiyatı dersinde Milli Edebiyat dönemini işleyeceğiz. Önceki dersimizde izlemişsinizdir. Milli Edebiyat'ın giriş kısmını ve oluşumuna bakmıştık. Milli Edebiyat öncesi döneme bakmıştık. Bugün ikinci kısımdan devam etmemiz gerekiyor. Toplamda dört beş parçalık bir videodan oluşan Milli Edebiyat dönemimiz uzun bir edebi dönemdir. bin dokuz yüz on birde başlayıp bildiğiniz üzere bin dokuz yüz yirmi üçte bitiyordu. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna zemin hazırlıyordu bu edebi dönem. Çeşitli fikir akımları vardı ve bunların en etkilisi olan zaten milli edebiyatı oluşturan Türkçülük akımıydı. Bu edebi hareketten ve bu milli edebiyat döneminden tekrar bahsetmemiz gerekiyor ama konuyu bir tık daha ileri taşıyoruz. Bugün bakacağımız konu milli edebiyat dönemini başlatan bir makale arkadaşlar. Milli edebiyat dönemini başlatan makale Yeni Lisan makalesidir. Önceki dersimizde ben size söylemiştim. Yeni Lisan makalesini Ömer Seyfettin yazdı. Milli edebiyatın manifestosu niteliğindeydi. Bir beyannamesi niteliğindeydi. Ama bunu Fecr-i Ati'deki beyannameyle karıştırmıyoruz. Bunu biz yorumluyoruz. Onlar direkt bir beyannameyle ortaya çıkmışlardı. Ömer Seyfettin'in arkadaşlar Yeni Lisan makalesindeki maddeleri tüm Türkçü sanatçılar için atfedilmişti. Yani onları temsil ediyordu. Yeni Lisan makalesi nerede yazılmıştı? Hatırlayacaksınız, Genç Kalemler dergisi vardı. Selanik'te çıkarılan bin dokuz yüz on yılında bin dokuz yüz on bir yılında yazılan Yeni Lisan makalesiyle bizim milli edebiyatımız başlamıştı. Derginin adı Genç Kalemler dergisiydi. Burayı iyi bilmeniz gerekiyor. Derginin adını farklı yazabilirler gençler. Boşluk doldurma sorularında der ki Selanik'te değil İstanbul'da çıkarılmıştır der. Mesela e, Genç Kalemler dergisi demez de Türk Derneği der, Türk Yurdu, değişik dergi adları verebilir size. O yüzden önceki derste altın çizdiğim kısımları çok iyi biliyor olmanız lazım. Makalenin adını Yeni Lisan Makalesi demez de gider Tanzimat'tan şaşırtma yapar. Şiir ve inşa der. Onu çok duyduğunuz için oradan vurmaya çalışır. Bu e, altın çizdiğim ve üzerinde çok durduğum başlıklara lütfen dikkat edelim. Şimdi Yeni Lisan Makalesi. Arkadaşlar Yeni Lisan Makalesi nerede yazıldı? Genç Kalemler dergisinde. Genç Kalemler dergisinde Ömer Seyfettin'in dil bakımından devrim yapmaya çalışmışlardı Türkçüler, biliyorsunuz. Türkçülük akımı ve milli edebiyat akımından bir çok kısa bir şeyden bahsetmemiz lazım. Öncelikle Türkçülük akımı arkadaşlar bir e, ne bir siyasi hareket gibi ortaya çıktı değil mi? Osmanlıcılık vardı, İslamcılık vardı, Batıcılık vardı. En son Türkçülük geldi. E şimdi baktığımız zaman e, Türkçülük akımı siyasi bir hareketten dil hareketine geçmiş. Burada dille ilgili, imlalarla ilgili, dilin kullanımıyla ilgili e, kurallar koymaya başlayacaklar. E o zaman bir şeyde dil varsa arkadaşlar dilin olduğu yerde ne olmak zorunda? Edebiyat da olmak zorunda. Şunu unutmayın arkadaşlar, sözlü yazılı. Sözlü olur, yazılı olur, vücut dili olur, beden dili, her şey arkadaşlar. Dilin olduğu her yerde edebiyat vardır. Dolayısıyla Yeni Lisan makalesi dille alakalı olduğu için de milli edebiyatın oluşumuna zemin hazırlamıştır ve başlangıcı kabul edilir.
Yeni Lisan Makalesi Genç Kalemler Dergisi'nde yazıldı arkadaşlar. Yazarı Ömer Seyfettin'dir. Yeni Lisan Makalesi'nin başlıkları çok önemlidir. Bunlar en bilinen başlıklarıdır ve en önemlileridir. Bunları çok iyi biliyor olmanız lazım. Lütfen iyi takip edelim. Şimdi Yeni Lisan Makalesi'nde bu Türkçü sanatçılar ne yapmaya çalıştı arkadaşlar? Arapça, Farsça tamlamalar ve dil bilgisi kuralları kullanılmamalı. Arapça, Farsça tamlamalar ve dil bilgisi kuralları kullanılmamalı. Başka maddeye bakıyorum. Başka maddede de Arapça, Farsça diyor. Şimdi şöyle düşünüyor insan ya, Arapça, Farsça ile adamların ne sıkıntısı var da? Yani yabancı dil demiyorlar da direkt Arapça, Farsça diyorlar. Arkadaşlar e, oradaki yabancı dil mantığını günümüze göre düşünmeyin. Günümüzde Fransızca, İngilizce, Almanca dillerinden mesela burada ben size örnekler verdim. Çok fazla sözcük almış olabiliriz ama o dönemde, yani bin dokuz yüz on birli yıllarda daha milli mücadelenin başlangıç dönemlerinde, Kurtuluş Savaşı'ndan önce bu dönemlerde e, Almanca, İngilizce, Fransızca tarz sözcükler çok çok yoğun değildi. En yoğun olanlar neydi? Arapça, Farsça sözcüklerdi. Dolayısıyla Türkçü sanatçıların sıkıntısı bu diller üzerinde olmuştur. Ama siz bunu genel olarak yabancı diller olarak bilebilirsiniz. Başlayalım ilk maddemizden. Arapça, Farsça tamlamalar ve dil bilgisi kuralları kullanılmamalı. Arkadaşlar bizim Türkçemiz e, diyor ki sanatçı, bizim Türkçemizi Orhun abidelerinden beri yazın. yedi yüz otuz iki, yedi yüz otuz dört, yedi yüz otuz beş yıllarında bizim Orhun abidemiz vardı diyor. Daha diyor Avrupa'da Fransızlar yokken diyor, millet olarak yokken bizim kendi alfabemiz vardı, bizim kendi dilimiz vardı, bizim kendi yurdumuz vardı, bizim kendi kitabemiz vardı diyor. O zaman biz niye bizden sonra gelişmiş uygarlıklardan ya da uluslardan e, sözcük alıyoruz diyor. Yani bununla ilgili bir tutumları vardı. Dolayısıyla Arapça, Farsça tamlamalar ve onların dil bilgisi kurallarını kullanmayacağız. Bu net bir bilgidir. İki. Arapça, Farsça sözcükler o dildeki kurallara göre değil, Türkçe söylenişlerine göre yazılmalı. Arkadaşlar burada durmamız lazım. Ben size bir örnekler hazırladım. Onlara bakacağız. Arapça, Farsça sözcükler o dildeki kurallara göre değil, Türkçe söylenişlerine göre yazılmalı. Şimdi burada arkadaşlar yine bir milliyetçilik ortaya çıkıyor. Açacağız onu. Üçüncü maddemize de bir bakalım. Halkın arasında yaygınlaşmış yabancı sözcükler Türkçeleşmiş sayılmalı ve dilimizden atılmamalı. Şimdi gider test eder ki arkadaşlar, şimdi milli edebiyat ya, sizde şöyle bir algı oluşuyor. Ya adamlar milliyetçi, yabancı sözcüklerin hepsini atalım diyecekler tabii diye mantık yürütmeye çalışıyorsunuz. Hayır, milli edebiyatçılar arkadaşlar, özellikle Yeni Lisan Makalesi'nin oluşumundaki yazarlar bu konuda çok katı değildi. Yani çok keskin, katı kurallarla bir dil yeniliği yapmaya çalışmıyorlardı. Bu sanatçılar arkadaşlar yaptıkları yeniliklerde bakın ne diyorlar. Halkın arasında yaygınlaşmış yabancı sözcükler Türkçeleşmiş sayılmalı ve dilimizden atılmamalıdır. Yani burada biraz nasıl bir politika izleniyor? Ilımlı. Çok sert değiller. Bunu unutmayın.
Şimdi bakalım nasıl yaygınlaşmış olabilir? Şimdi biz günlük hayatta Arapça, Farsça sözcükler çok fazla kullanıyoruz ama farkında değiliz. Bizim konumuz ne mesela şu an? Milli edebiyat değil mi? Arkadaşlar, milli Türkçe mi? Öncelikle milliyi böyle yazıyoruz ama nispet iyisidir bu. Şöyle üstüne şapkalı yazılır. Milli dediğimiz şey üstünde bir kez şapka varsa zaten onun Türkçe olduğunu bilmeniz gerekiyor. Daha önce bahsetmiştik. Milli arkadaşlar Arapça demek. Arapçadan gelmiş dilimize. Edebiyat edepten gelmiştir. O da Arapçadan. Ondan sonra derginin adına bakalım. Genç Kalemler Dergisi. E, burada da kalem diyor. Arkadaşlar kalem de, milli de, edebiyatta Türkçe değil. Bunların hepsi Arapça. Şimdi kalem sözcüğü kelamdan gelmiş. Kelam söz demek. Hatta kelam, kelime, bir sözcük diyoruz ya, sözcükte anlam. Bir de kelimede anlam diyoruz değil mi? Kelime Türk, Arapçası, sözcük Türkçesi işte. Ee, kelam, kelime. E, kelimeyi neyle yazarız biz? Kalemle yazarız. E kalem işte genç kalemler diyoruz. Kalem halk arasında yaygınlaşmış. Dolayısıyla kalem sözcüğünü atmamışız. Peki Türkçesi ne dersek? Kalemin Türkçesi arkadaşlar kullanmıyoruz. Yazaçtır. Bizim dilimiz sondan eklemeli bir dil olduğu için kendimiz türetmeler yapıyoruz sözcükte. Mesela yazaç sözcüğünün köküne baktığımız zaman kökü nedir? Yaz fiil köküdür değil mi? Yazmaktan ne olur arkadaşlar? Yazı. Yazmaktan yazar. Yazmaktan yazaç. Hatta edebiyatın Türkçesi yazındır. Yazmaktan yazındır. Dolayısıyla kalem, milli edebiyat sözcükleri Türkçe değildir ama halk arasında yaygınlaştığı için bunları atalım dememişler, kullanalım demişler. Peki millinin Türkçesi ne? Arapçasını söylüyorsun hocam, o zaman Türkçesini de söylemen lazım. Olabilir. Arkadaşlar ulusal sözcüğü millinin Türkçe olarak karşılamaktadır. Edebiyatın Türkçesini söyledim burada. Mesela yazınsal ürünler diyor sınavda. Öğrenciler böyle bakıyor. Yani yazınsal ne demek? Ya da yaz mevsim olarak gidiyor kafaları. Edebiyatın Türkçesi yazındır arkadaşlar. Yazmaktan yazın olmuştur. Şimdi buradan bir ok çıkardık. Burada ben size ne anlatmak istiyorum? Arapça, Farsça sözcükler o dildeki kurallara göre değil, Türkçe dil bilgisi kurallarına göre yazılmalıdır. Bunu bir açalım. Kurtuluş Savaşı yıllarında arkadaşlar Avrupa basını Mustafa Kemal'e Mustafa Kamal yazdılar. Biz Mustafa'yı böyle mi yazıyoruz? Hayır. Bizim dilimizde F ile yazılıyor değil mi? Bildiğiniz üzere İngilizce'de P ile H yan yana gelince F diye okunuyor.
E adamlar P L H'yi F olarak yazmıyor işte. Bizim dilimize kurala göre yazmıyor. Kendi dilindeki kurala göre yazıyor. E milli edebiyatçılar diyor ki zaten bunun tabii ki bu Avrupa basında Mustafa Kemal'in haberi geçmesi bin dokuz yüz on birden sonraki dönemlere dayanıyor. Ama biz bunu genel kültür olarak konuşuyoruz şu an. Mustafa Kemal'deki P, H'yi F olarak kullanıyor. Biz niye e, kendi kurallarımızı kullanmıyoruz diyor milli edebiyatçılar. Değişik örnekler üzerinden. Mustafa Kemal o dönemde daha genç, yani Cumhuriyet'in kurulmasında o kadar da aktif değil. Daha Trablusgarp yıllarından bahsediyoruz. Mustafa Kemal yerine Mustafa Kamal demişler. O zaman Batılılar bakın kendi dil bilgisi kurallarına katı. E biz niye e, kendi Osmanlı Türkçesini çorba bir dil haline getirmişiz? Türkçe, Arapça, Farsça, sonra Fransızca geldi. Günümüzde İngilizce çok yoğun, Almanca çok yoğun, değil mi? Şimdi bu maddeyi açarak devam edelim. Arkadaşlar taksi sözcüğü bakın. Genç Kalemler Dergisi'nin olduğu dönemden değil de günümüze gelen imla kurallarından bahsedeceğim size. Tabii Türkçe'de X diye bir ses var mı? Yok. E biz bunu ne yapıyoruz işte? Onu karşılayacak şekilde Türkçe telaffuzuna ve Türkçe söylemine yakın bir şekilde söylemeye çalışıyoruz. Yani konuşma dilini ne yapmaya çalışıyoruz? Bakın buraya. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki farkı ortadan kaldırmak için İstanbul Türkçesi esas alınmalıdır diyor. İstanbul Türkçesi esas alınmalıdır diyor. İstanbul Türkçesi önemli. Günümüzde konuştuğumuz gazetelerde, dergilerde gördüğümüz her yazı arkadaşlar İstanbul Türkçesiyle yazılır. Mesela Trakya Türkleri konuşuyor, abi ne yapıyorsun be der böyle. Biraz yayvan konuşurlar. Ee, onlar ağız olarak onu konuşabilirler. Onda bir sıkıntı yok. Ya da Alanyalılar işte abilader ne yapıyorsun falan yazar derler bu şekilde. Ama sen bunu yazıya geçiremezsin. Yazıda kuralımız neymiş? İstanbul Türkçesi. Adam bunu bin dokuz yüz on birde ortaya atmış. E günümüzde hala İstanbul Türkçesini kullanıyoruz. Demek ki dil alanında köklü, işte e, kaliteli bir devrim yapılmış diyebiliriz. Yabancı dil kuralları arkadaşlar, Napoleone. Mesela Fransızlar neden Napolyon der değil mi? Mesela sen ona gidip de Türkçe'de Napolyon dersen ya da bu şekilde yazmaya çalışırsan olmaz diyor milli edebiyatçılar. Sen ona Türkçe'de telaffuz ettiğin gibi Napolyon diye kendi diline uygun şekilde yazacaksın diyor. Ya da Bağdat. Değil mi? Bağdat sözcüğü. Arapça bakın G H var burada. Türkçe'de iki ünsüz yan yana gelmez bildiğiniz üzere. Bağdat diyor burada. Biz onu ne yapıyoruz? Bağdat diye okuduğumuz için okuduğumuz gibi yazıyoruz. Ya da Arapçadan gelmiş mavi sözcüğü. Tamam, gene Arapçadan geldiği şekilde mavi diye kullanıyoruz ama Türkçe'de iki ünlünün yan yana gelmesini istemeyeceğimiz için, ki bunun için kaynaştırma ünsüzleri kullanıyorduk bildiğiniz üzere. Mavi sözcüğü yerine mavi yazmışız. Mesela Julius Caesar. İşte şimdi söylemeye çalıştığım zaman belki ben yanlış söylüyorum. Julius Caesar, belki Jules diyorlardır. Ama e, şimdi sen buna gidip de Türkçe'de e, Senden bu şekilde orijinalini yazmanı istemiyorlar. Türkçe dil kuralına göre yazmanı istiyorlar. Sezar diye yazmanı istiyorlar. Arkadaşlar peki günümüzde öyle mi yapıyoruz? Sezar diye mi yazıyoruz? Arkadaşlar Batı dilden aldığımız şey orijinali koruyoruz. Bunu Batı'ya saygı olarak söylüyorlar. Yani özel adı saygı olarak gösteriyorlar. Ama Sezar diye yazımları var. Özellikle şurada Shakespeare'i konuşacağız. Almanca'da mesela Autobahn almışız ama Arapçadaki sesleri, pardon Almanca'daki sesleri vermeye çalışmamışız da dümdüz söylemişiz. Otoban diye ve telaffuz ettiğimiz gibi dilimize almışız. E tabi otoban bu dönemden bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu dönemdeki maddelerin günümüzde bile güncelliğini koruduğundan bahsediyorum. Ya da Fransızca jaquette. Nasıl okunuyor acaba Fransızlar bunu nasıl okuyordur? Jaquette arkadaşlar ceket demek. Biz ne yapmışız? Türkçe en az çaba kanunu var. Okuduğumuz gibi alıp hemen dilimize yerleştirmişiz. Mesela Shakespeare. Türkiye'de şu Shakespeare'i herkes tanıyordur. Ee, ama Shakespeare yaz desek, İnşallah doğru yazmışımdır. Shakespeare yaz desek nüfusun yüzde doksanı gider değil mi? Şimdi bunun için ne yapıyor? Türkçe dil bilgisi kuralı kullanıyor. Yani okuduğum gibi yaz diyor. Shakespeare diye yaz diyor sana. Tamam mı? Peki. Şimdi diyeceksiniz, peki hocam Shakespeare diye yazdım. S ile H yan yana gelince sen bunu Ş diye okudun. İngilizce'deki dil kuralını uyguladın. Tamam ama bunu tam olarak yapmak mümkün değil. Çünkü e, o dönemki alimler, yani edebi e, kişiliği yüksek olan, yani okuma yazması iyi olan üniversite mezunları falan e, bu telaffuzları iyi bildikleri için önce kendileri kullanmış, sonra toplum onlardan öğrenmiş. Dolayısıyla o dil bilgisi kuralı ister istemez yine dilimize yerleşmiş. Hatta Azerbaycan Türkleri arkadaşlar bu kuralları uygulamaya çalışırlar. Mesela Azerbaycan Türkleri gazetelerde görürsünüz mesela. New York var ya Amerika'da eyalet. New York arkadaşlar New York diye yazar böyle. Ya da biz İngilizceden alırız böyle Manchester yazarız değil mi? Bir şehirden bahsederiz mesela. Ee, yazmak böyle havalı gelir bize. Azerbaycan Türkleri konuştuğu gibi Manchester United yazar böyle. Yani yeni lisandaki kuralları uygulamaya çalışırlar. Biz günümüzde bu şekilde yapmıyoruz. Orijinalini koruyoruz. Orijinalin yanında bu bilgiyi ayraç içinde de bu şekilde okunur diye veriyoruz. Evet, son bir maddeden devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer Türk lehçelerinden sözcük alınmamalı. Şimdi siz şöyle düşünüyorsunuz. Ya milli edebiyat, adamlar Arapça, Farsça atıyor. E, Türkçü bunlar. O zaman Türk lehçelerinden sözcük alırlar diye düşünüyorsunuz. Burası çok önemli arkadaşlar. Diğer Türk lehçelerinden de sözcük almıyorlar. Niye? Bu adamların sıkıntısı İstanbul Türkçesi. İstanbul Türkçesi ne?
Yaşayan Türkçe. Yani canlı, güncel olan Türkçe değil mi? Yaşayan Türkçe istiyorlar. Dolayısıyla arkaik dönemden, yani eski dönemden Türkleşçeden, Çuvaşçadan, Yakutçadan, işte Kök Türkçeden, Uygurcadan sözcük almak istemiyorlar arkadaşlar. Tamam? Canlı Türkçe istiyorlar. Konumuz bitiyor. Ee, Yeni Lisan makalesi niye yazıldı? Biraz da onu bir ispatlama çabam olacak size. Arkadaşlar bin dokuz yüzlü yılların başında birisi bin sekiz yüz doksan yedi, birisi bin dokuz yüz dokuzda yazılmış iki tane şiirimiz var. Birisi Milli Edebiyat etkisinde, yani Milli Edebiyat düşüncesi çerçevesinde bin sekiz yüz doksan yedide yazılmış, yani Türkçe düşünceyle yazılmış. Birisi ise o dönemki Osmanlı Türkçesinde içinde Arapça, Farsça sözcüklerle olan bir dille yazılmış. İlk şiirimiz arkadaşlar O Belde şiiri. Ahmet Haşim'in sevdiğim bir sanatçıdır. Arap, e, Arap kökenli bir sanatçı. bin dokuz yüz dokuzda yazmış şiirini. E, seviyorum ama bu sanatçı dilinin ağır olmadığı anlamına gelmiyor. Bizim için dilin ağırlığı nedir arkadaşlar? Türkçe sözcüğün az olmasıdır. Bizim için dilin sade ve hafif olması nedir? Türkçe sözcüklerin çok fazla olmasıdır, değil mi? Ya da Türkçe'ye yerleşmiş sözcüklerin fazla olmasıdır. İlla ki burada da Arapça sözcükler çıkacak. Şiirimize bakalım. O Belde şiiri. Ve mai gölgeli bir beldeden cuda kalarak bu nefyü hicre müebbet bu yerde mahkumuz diyor. Şimdi bundan bir şey anladınız mı? Anlayamazsınız. Eğer Arapça ve Farsça bilginiz zengin değilse. Arkadaşlar bakın burada bir Arapça büyü bağlacı kullanıyor. E, Mai'nin Arapça olduğunu şurada söylemiştik zaten. Gölge Türkçedir, Uygurcadan geliyor, Kölige'den geliyor. E, Allah razı olsun bir tane sayı sıfatı kullanmış Türkçe Ahmet Haşim burada. İşte belde, bunun kökeni e, bu da Türkçe olabilir. Cüda, Arapça, işte kalmak Türkçe. İşaret sıfatı kullanmış Türkçe. Sağ olsun. Ama burada Arapça, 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 Arapça kökenli, Arapça, Farsça kökenli. Bu işaret sıfatını zaten kullanmıştı. Türkçe, yer Türkçe, mahkum. Bakın üstünde şapka var. Üstünde şapka olması gene Türkçe olmadığı anlamına geliyor. Bir de Ahmet Haşim bin dokuz yüz dokuzda yazmış bu şiiri. E şimdi bin sekiz yüz doksan yedide, yani yüz yirmi üç yıl önce yazılmış Cenge Giderken şiirine bakın ki Milli Edebiyatın müjdeleyicisi bu adam. bin sekiz yüz doksan yedide yazmış, Milli Edebiyat bin dokuz yüz on birde başlıyor değil mi? Arasında neredeyse on beş sene var. Bakalım. Bu topraklar ecdadımın ocağı. Anlıyor muyuz? Anlıyoruz. Evim, köyüm hep bu yerin kucağı. İşte vatan, işte Tanrı kucağı. Ata yurdun evlat bulmaz giderim diyor. Bu şiiri herhalde anlamışızdır. Çünkü dörtlükle yazılmış, sade bir dil kullanmış, hece ölçüsüne de uygun.
Son olarak arkadaşlar konumuz bitiyor. Şurada bir sözcük var. Bununla ilgili bir parantez açmak istiyorum. Tanrı sözcüğü. Günümüzde Tanrı sözcüğünü kullanmaktan insanlar çok e, korkuyor. Bunun sebebi biz şimdi Batı dizileri, Batı filmleri izliyoruz ve onlardaki God sözcüğünü Türkçe'ye çevirirken arkadaşlar Türkçesi Tanrı olduğu için Tanrı diye çeviriyoruz. Bu sefer bizim halkımızda şöyle bir algı oluşuyor. Ya God sözcüğü, işte Batılılar buna Tanrı diyor. O zaman Tanrı Hristiyanların adetidir. Hristiyanlar Allah'a Tanrı diyor. Biz bunu kullanmayalım gibi. Bu algı yanlıştır arkadaşlar. Geçiş döneminde Yusuf Hasacık, ta bin altmış dokuzlu bin yetmişli yıllardan bahsediyorum, Tanrı derdi. Köktürk döneminde Tengri'den geldi, Tanrı diyorduk. Atabetül Akayık'ta işte Edip Ahmet Yükneki'de, Ahmet Yesevi'nin eserlerinde, Yunus Emre'nin eserlerinde yine Tanrı sözcüğü geçiyordu. Hatta altmışlı yetmişli yılların Türk sanat müziğinde işte Tanrı istemezse insan ölmezmiş, Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş tarzında dizelerde gördüğümüz gibi Tanrı sözcüğü çok aktif kullanılıyordu. Günümüzde bu sözcükle ilgili bir korku yaratıldı arkadaşlar. Tanrı sözcüğü Allah sözcüğünün Türkçesidir. Allah Arapçadır, Mevla Farsçadır, Rab İbranice'dir. Adam İbranice'deki e, yani Yahudi dilinden Rab sözcüğünü Rabbül Alemin derken korkmuyor ama Türkçe Tanrı derken işte böyle sanki değişik bir sözcük kullanmış gibi davranıyor. Tanrı sözcüğünden korkmayalım arkadaşlar. E, sonuçta hepsi Yaradan'ı karşılar. Tanrı, Mevla, Rab, e, Huda hepsi e, Allah sözcüğünü karşılar, Yaradan sözcüğünü karşılar. Tanrı sadece bunların Türkçesidir. Kork, e, korkmanıza gerek yok. Her maddeye değindik sanırım. Yeni lisan makalesinden de bahsettik. Üçüncü dersimizde, bu ikinci konumuzu, üçüncü dersimizde arkadaşlar Milli Edebiyat'ın genel özelliklerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.